Dışişleri Bakanları çalışma toplantısına Dışişleri Bakanı hani katılmayarak e, bu anlamda bir tepki verildi. Çünkü on yedi on sekiz Nisan tarihleri arasında Brüksel'de ger- gerçekleştirilen bu Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları zirvesinde de Türkiye ile ilgili bir takım bir dizi kararlar alındı.
Sayın Hakan Fidan.
Bu kararları biz burada zaman zaman e, hep tartışıyoruz, söylüyoruz. Hani bu anlamda bizim e, etki alanımızı ve haklarımızın gasp edilmesi yönelik birçok olumsuz karar var aleyhimize ve Dışişleri Bakanlığımız bu anlamda haklı bir tepki gösterdi. Zamanında ve yerinde bir tepki gösterdi ve bu zirveye de katılmayarak önemli bir mesaj verildi.
İyi bir misilleme.
Yani bize işte atıyorum F on altıyı buradan gösterip buradaki atıyorum işte Doğu Akdeniz'deki haklarımız nasıl gasp edilir, Ege'deki haklarımız nasıl gasp edilir? E, bununla ilgili işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili mesela hep bir takım bir dayatmalar var. Avrupa Birliği üyeliği mi istiyorsun? O zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden vazgeçeceksin.
Sürekli masaya geliyor.
F on altı mı istiyorsun? O zaman Doğu Akdeniz'deki haklarından vazgeçeceksin. Hani böyle bir sürekli evet işte şimdi böylesi çok ağır alınan bu kararlar.
Hep bir şey şart koşuyor değil mi hocam? Evet.
Ee, özellikle işte son yapılan açıklamalarda işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Avrupa Birliği bu yol haritasından sapmaya başladığı yönünde bir fikir birliğine vardılar ve bunun üzerine de böyle bir yaptırım kararları çıktı. E nasıl olmasın? Yani bugüne kadar NATO üyesisin, Avrupa Birliği aday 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 bilmem ne aday ülkesisin, şusun busun deyip yani ne bizim bize karşı olan terör saldırılarına ilişkin ne kendimizi güvende hissettik ne güvende hissedebileceğimiz bir ortam oluşturuldu. Ne bir NATO üyesi, bir NATO müttefik ülkelerden bir destek alabildik. Ne kendimizi koruyabileceğimiz, savunabileceğimiz bir silah alabildik. Her konuda bir, bir takım şartlar öne sürüldü ama ne hale geldik? İşte kendi savunma sanayimizde yapılan atıl, atılımlar var. Bak şimdi bunu yine iç siyaset olarak maalesef değerlendirenler olacaktır. Yani şu partiden teklif aldınız mı? Hayır almadık. Doğru yapılan şeyleri devletimiz, milletimiz adına söylüyoruz.
Ya alırsak da kime ne? Ya bu da bir gerçek.
Tamam yani şey şunu söyleyelim. Yani Kaan diye bir uçak yapılmadı. İşte gök kubbe diye bir şey yok.
Demir kubbeye rakip.
Evet, demir kubbe rakip. İşte Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterinde olan o silahlar, değil mi? İnsansız deniz araçları olmadı.
İlalar.
Ee, ondan sonra işte Osmanlı'dan beri bugüne kadar T S K'nın en geniş alana yayıldığı dönemi yaşamıyoruz. Yaşamıyoruz. SİHA'lar, İHA'lar konusunda hepsi yalan dolan. Yani rahat etsinler biraz ya, bunları söyleyelim. Yani e, biraz rahat etsinler. Çay, çaylarını kahvelerini keyifle içsinler. Yalan bunlar ya, inanmayın. Biz de bu yalana alet oluyoruz bunları söyleyerek.
Ya bu, bunları bekliyorlar herhalde.
Ya gerçekten ya inanılır gibi değil.
<laughs> Evet.
Ya bunlar yani yalan olup da biz bunların doğru olduğunu sö- söylüyorsak o zaman ne diyorsanız haklısınız. Ne diyorsanız haklısınız.
Aynen. Olmayan bir şey söylemiyoruz ki ya.
Ya yok illa o anlayışı, ya o anlayıştan işte görüyoruz bak.
Bir de iyi, bu iyi şeylere niye karşı çıkarlar hocam?
Ya Koray Hocam bu zihniyetten ne çıkıyor biliyor musun?
Evet.
İşte bak Kürdistan diyorlar.
Ee,
Bu zihniyete sen de o zaman Kürdistan'ı savunuyorsun.
Kent uzlaşısını savunuyorsun değil mi?
Evet. Kent uzlaşısı Kürdistan'ı savunuyorsun o zaman. Kürdistan nerede? Türkiye Cumhuriyeti Devletleri'nin top, devletimizi toprakları içerisinde sözde, sözde Kürdistan orası değil mi o söylemlerde adı geçen Kürdistan? Sen de Kürdistan'ı savunuyorsun. Git Kürdistan'a o zaman. Git orada yaşa. Kürdistan diye bir yer var.
Ermenistan'a da gidebilir, Yunanistan'a da gidebilir.
Evet.
Çeşitli ülkeler var alternatifler. Yani alternatif sunarız. Hocam ne kadar kötü bir şey değil mi? Bak mesela geleceğiz. Konularımızın arasında var. Ee, sonlara bıraktık biraz da detaylı bahsedeceğiz diye.
Sen yine beni sinirlendirmeyi bir şekilde başardın ha.
Yok. Mavi Vatan. Hocam sinirlenmemek elde değil. Ben seni çok iyi anlıyorum. Mesela Mavi Vatan konusu buradan söylüyoruz. Ya Mavi Vatanı savununca illa bir partili mi olmak lazım? Ya bu kadar olabilir mi ya?
Tabii. O zaman Sayın,
Orada Mavi Vatan diyor. Mavi Vatan. Yani vatan kelimesi
Sayın Paşa'mız o zaman ona da öyle şeyler söylüyorlar.
çok enteresan.
Cetvelci Paşa'mıza da birçok şey ki az sonra çok önemli şeyler var. Onları da söyleyeceğiz.
Söyleyeceğiz. Sona bıraktık onları biraz.
Çok ama ya gerçekten şu anlayıştan, şu zihniyetten, şu hizipçilikten, şu sadece benim kafamda her şey seyretsin, dünyayla diyorsun.
Ve hocam senin dediğin güzel bir şey var.
Bundan bir vazgeçin ya.
Hocam olabiliriz bu arada ya. Kime ne yani?
Ya kime ne tabii benim siyasi görüşüm.
Allah Allah. Çok enteresan ya.
Kime ne? Kimseye ama hani artık hesap verir duruma geldik ya.
<laughs> Değil mi? Ne kadar kötü.
Hesap verir duruma geldik yani. Ya senin düşüncen neyse.
Milli adamların kaderidir bu. Ben seni çok iyi anlıyorum hocam.
Yani şimdi orada çıkıyorlar bilmem kim eş başkanı. Git onu alkışla mitinglerinde kardeşim ya. Ya işte diyorlar ki işte dış siyasette yapılan, yani burada işte Dışişleri Bakanımız nezdinde dış siyasette yapılan bazı atılımlar var. İşte Zengezur Koridoru ile ilgili altyapı çalışmaları, kalkınma yönelik az sonra daha detaylı konuşacağız.
Evet.
Irak Devleti ile olan on üç yıl sonraki girişimler, işte işte Rusya ile olan e, buradaki yakınlık, işbirliği birçok şey.
Sayın Hakan Fidan. Önemli bir isim.
İşte bunlar işte bilmem kimin yaptığı şeyler mi? Şöyle mi? Böyle mi? Ha, bunu sorgulanıyor. Yapılan iyi bir şey ya evet ya güzel bir şey demek yerine yani aman o yapma, yapmamış olsun. Ya arkadaş devletin milletin menfaatinde ya bu kadar holiganizme ne gerek var ya?
Çok enteresan ya.
Gidersin sandıkta atarsın oyunu çıkarsın.
Bizdeki muhalefetin şöyle bir huyum var hocam. Hani bir söz vardır ya. E, bizdeki muhalefet iktidarın düşmesi için vatanın düşmesine razıdır. Sanki böyle bir <laughs> yani böyle bir söz var.
Ha evet. Bak o kadar güzel özetledin ki. O kadar güzel, o kadar ama bak şunu söyleyeyim mi sana?
Herhalde bu yani.
Kendi bireysel çıkarı olsun, o cebe böyle cukka bir para girecek olsun.
Oo! <laughs>
Bak bakalım o zaman ne siyaset kalıyor ne bir şey geliyor, ne ideoloji kalıyor ne bir şey kalıyor, ne insan hakkı kalıyor ne bir şey kalıyor.
Biz kimleri gördük siyaseten dönenleri? Ya.
Yani cukka partisine dönüyor her şey.
Evet. Her şey farklı oluyor değil mi?
Cukka. Cukka olunca neredesiniz? <laughs> Cukka olunca bireysel cukkalarda güzel oluyor değil mi? O zaman neyi konuşacağız? Cukkayı doldurunca güzel her şey. Ya var ya, ya yazıklar olsun.
Milli adamların kaderi bu hocam.
Gerçekten yazıklar olsun.
Milli adamların kaderi bu.
Ben bu insanlara Cukka Partisi kursunlar.
Sürekli bir kalıba sokarlar herkesi.
Bak buradan isim babası da oluyorum. Bak böyle bir de güzellik yapıyorum.
Cukka Partisi.
Cukka Partisi.
C H P.
Şeyde sembolü de bu. Hop. Şeytan böyle cebe atarken.
Bunu bir çizerler herhalde, tasvir ederler diye düşünüyorum.
Evet. Ama dediğin çok doğru hocam. Bak hani çok uzatmadan ben de bir ekleme yapayım. Milli adamların kaderi bu. Hocam milli milli adamların kaderi bu.
Senin yaptığın bu eklemeler zaten. <laughs> Evet.
Sen demir kubbeye karşı adam gider demir kubbeyi her yerde okur. Oo, İsrail'in böyle bir demir kubbesi varmış. Sen gök kubbeyi yaparsın, onu görmez. Halbuki gök kubbe demir kubbeden daha etkin, performans olarak daha iyi. Ama bunu görmez. F otuz beşi yapar, F otuz beş diyorum. Kaan'ı yaparsın. F otuz beşe ve diğer beşinci nesil uçaklardan sonra gelen kategorideki en önemli uçak. Bunu üç ülke yapmış. Amerika, şey, üç, üç ülke.
Çin.
Amerika, Rusya, Çin ve bir de Türkiye. Bununla gurur duymaz.
Yalan bu. Onlara göre yalan bu.
Ha, bununla gurur duymaz.
Öyle bir şey yok.
E, Mavi vatanda Türk donanması altın çağını yaşıyor. Onu görmez. Bunları söyleyenlere de düşmanca davranır. Ya bu nasıl bir muhalefet? Yerin dibine bassın böyle muhalefetlik.
Bu arada polisimize vurulmasını da haklı görür bu zihniyet ha, biliyor musun?
Vallahi ya olacak iş değil ha. Görüyor zaten.
Orada vurulmayı da haklı görürler.
Görüyor zaten. Görüyor zaten.
Ya bunu sosyal demokrasiyle, insan haklarıyla nasıl bağdaştırıyorsun? Yani eleştirdiğin, olmaz, yapılamaz, olmamalı dediğin şeyleri fazlasını yaparak neden bahsediyorsun ya? Neden bahsediyorsun? Bak çağırıyorsun Saraçhane'yi. Hangi bayraklar var Saraçhane'de? Bir tane devletimize ait bayrak gördün mü?
Türk Türk bayrağı yok. Bitti.
Yok. Neden yok acaba ya?
En önemli şey.
Nerede yaşıyoruz biz?
Herhalde Papua Yeni Gine'nin işçileri geldi. Veya Mozambik'in işçileri falan geldi. Türk işçisi yok herhalde.
Bunu da destekliyorlar ha bu arada. Ne alakası var falan diyorlar.
Çok enteresan.
Yani bilmiyorum, yazık. Yani ulusalcı kafa, yani sonuç itibariyle sen kendi devletinin, milletinin, o menfaatlerinin o e, gönyeden, o referans noktasına koptuktan sonra e, partin, kendi partin ne olursa olsun.
Evet, maalesef. Tabii.
Git başka yerde siyaset yap o zaman yani.